Ben Anadolu'nun ölüsüyüm. Bir Zeynel Yaşar şiiri. Sen kimsin? Dedi haddini bilmezin biri. Ben Kerbela'dan bu yana abu hayata can suyuna hasret yanayım. Ben Madımak'ta ateşle dans edenim. Pir Sultan diyarında Hızır Paşa'ya boyun eğmeyenim. Bir yanım Çorum, bir yanım Maraş, Kızılcık şerbeti içip kan kusanım. Ben Dersim'de kayıp kızların ölüsüyüm. Ben Dersim'in kan kırmızı akan Munzur çayıyım. Ölü coğrafyanın Seyit Rızasıyım. Ben Halepçeyim, Zilan Deresi'nde katliamım. Unutulmuş kayıp bir tarihim. Ben Ankara garında bombalanmış, parçalanan özgürlük çığlığıyım. Gök maviyken toprakta kan kırmızı gelincik tarlasıyım. Ben Soma'da, Kara Elmas diyarında çocuğuna şeker alamayan, onun büyüdüğünü göremeyen babayım. Yarın yanağından öpemeyen ölü bir eşim. Ben Marmara'da on yedi Ağustos'ta çığlık çığlığa can çekişenim. Ölü kentlerin yaşayan tanığıyım. Ben altı Şubat'ım. Ben Kahramanmaraş'ım, Antakya'yım, Adıyaman'ım, Adana, Malatya, Gaziantep'im. Ben Anadolu'yum, ölü kentlerin bilinmezliğiyim. Ben unutulmuş çığlık, yok sayılan, ezilen, sömürülen Anadolu'nun yoksul köylüsüyüm. Enkaz altında unutulmuş anayım, babayım, kardeşim, çocuğum. Yarın yanağını koklamadan ölen bir gencim. Ben insanım, ben canım, yok sayılan, ezilen bu düzenin çarkında bir ölüyüm, bir hiçim.
Ben Ali İsmail'im, Berkin Elvan'ım. Bu adaletsiz düzenin kurbanıyım. Gezi'de direnen yüz binlerim. Benim adım direniş, kavganın ustasıyım. Ben mahpus damlarında açlığa yatırılmış bedenim. Sessiz, suskun bir ölüyüm ben. On ikilerin ilki, ölüm oruç direnişçisi Ayşe İdil'im. Aysel Zehir'im. Kavgada ilk ben ölümü göğüsledim. Güneşe yürüyenlerin ilk yolcusuydum ben. Ben Suruç'ta çocuklar ölmesin diyenim. Heybemde pamuk şekeri, oyuncak yüklü kervandım. Çiçekler solmasın, güneşe koşabilsinler diye gülen yüzlü barış türküsüydüm. Ölen bizdik, hep beraberdik. Ölüler konuşmaz bilirsin. Bir ben varım, bir de benden öte ben var, ölüm kokan bu coğrafyada. Ben Diyarbakır'da sur altında sessiz sedasız ölenim. Kimliksiz ve kimsesiz çürüyen anneyim. Cizre'de bodrum katında yakılan bedenim. Ben denizim, mahirim, mazlumum. Can veren sır vermeyen İbrahim'im. Ben Anadolu'yum. Anadolu benim. Kıraç toprakların bereketi, alın teriyim. Üreten, yaratan benim, ezilen, sömürülen benim. Ben Anadolu'yum, Anadolu benim. Ben Hiroşima'da etin kemikten sıyrıldığı şeker yemeden ölen kız çocuğu Sadako'yum. Gök mavinin karardığı atomla sınanan toprak anayım. Ben Ege'de zulme baş kaldıran, hakikat kavgasında can veren Şeyh Bedrettin'im. On binlerin İriş Dede Sultanıyım. Yarın yanağından gayri her şeyin hakça paylaşıldığı bir inancın ustasıyım. Ben sürgün yemiş, vatansever bir vatan hainiyim. Yani yürek işçisiyim, kalemin ustasıyım. Ben Nazım Hikmet'im, ben Ahmet Arif'im, ben Hasan Hüseyin Korkmazgil'im, ben Yılmaz Güney'im, ben Ahmet Kaya'nın hasret yüklü türküsüyüm.
Ben sürgünde yaşayan on binlerim. Ben Yörük Ali Efe'yim. Ben Çakırcalı Efe'yim. Ben Kara Yılanım. Ben Sütçü İmamım. Ben Kara Fatma'yım. Ben dört bir tarafı işgal edilen Anadolu'yum. Ben acıları bal eyleyip güneşe koşan bir şairim. Dostum az, düşmanım çok. Bir kavganın neferiyim. Kalemim keskin, dilim sivridir. Bir yanım aşk, bir yanım kavgadır. Neylersin, bu bir sevdadır. Ben Anadolu'da ölü bir ozanım.